Daha önce pek çok mantıksal fonksiyon öğrendik ama öğreneceğimiz bu X O R yani özelveya fonksiyonu biraz kafa karıştırıcı olabilir. Aslında çok da kafa karıştırıcı değil ama yine de ilk anlatıldığında diğer mantıksal fonksiyonlara pek benzemiyor. Biz daha önce eğeri, ve'yi, ya da'yı ve diğer tüm mantıksal fonksiyonları inceledik. Özelveya fonksiyonunu isteyerek aslında en sona bıraktım. Kullanımına geçmeden önce işin mantığından biraz bahsedeyim. Özelveya fonksiyonu doğru ve yanlış değerler döndürecek. Ama doğru ve yanlış değerleri döndürürken içinde oluşturduğunuz mantıksal sınamaları biraz farklı yorumluyor. Zaten adının özelveya olmasından bunu anlayabiliriz. Mesela ne yapıyor? Sizin için buradaki üç değeri kıyaslıyor. Şartlarınıza bakıyor. Şartlarınızdan bir tanesi doğru, iki tanesi yanlış dönerse şartınıza göre bunu doğru olarak getiriyor. Ya da iki doğrunuz bir yanlışınız var. Bunu belirtmiş olduğunuz şartlara göre değerlendirerek sonuç döndürüyor. Şimdi isterseniz burada biz örneğimizi yapalım. Bizim şartımız burada ne olsun? Bu aralıkta yirmiden küçük değerleri arayalım. Bunu bulduğumuzda Excel aslında şu soruyu soruyor. Bu dizide kaç tane doğru var, kaç tane yanlış var? Buna göre sonuç döndürüyor. Bakın şimdi anlayacağız. Özelveya fonksiyonunu açıyoruz. Bu aralığı komple bu şekilde seçebiliriz. Herhangi bir sorun yok. Şimdi şartı belirtmemiz gerekiyor. Şartımız ne bizim? yirmiden küçük değerler değil mi? Parantezi kapattım bakın. Şimdi geleyim mantıksal birin içerisine gireceğim F dokuzda. Bir tane doğrumuz, iki tane yanlışımız var. Kontrol Z ile yaptığım işlemi geri aldım. Enter'a bastım. Bakın sonuç doğru olarak geldi. Şimdi dikkat edin. Bunu on dokuz olarak değiştirdim. kırk değerini. Enter'a bastığımda bu yanlış olarak geldi. Oysa ki şimdi içine girsem mantıksal bire şöyle bir baksam F dokuzda iki tane doğru bir tane yanlış var. İki tane doğrunun olması durumunda özelveya bize normal olarak yanlış değerini döndürür. Çünkü iki tane doğru var. Burada bizim aradığımız bir tane doğrunun olması. Şimdi Enter'a basıp buradaki değerlerle biraz oynayalım ve konuyu iyice anlamaya çalışalım. Elimizde yirmi bir değeri olsun. Bu durumda doğru olacaktır. Şartımız çünkü yirmiden küçük değerlerdi. Şimdi şartı değiştirelim. Şartı değiştirmek için geleyim. Bunu büyük yapayım. Delete ile ifadeyi de silip mesela yirmi beşten büyük değer var mı senin elinde diye sorayım. Enter. Doğru. Bunun da sebebi şurada bir tane elli olması. İki tane doğru olsa özel veyanın kafası karışıyor ve sana yanlış cevabı, yanlış değeri döndürüyor. Şimdi şartımıza bir kere daha bakalım. yirmi beşten büyük. Bunların hepsini yirmi beşten büyük yaparsak, mesela bunu yirmi altı yaparsak, bunu da yirmi yedi yaparsak dikkat edersen doğru geliyor. Neden? Excel'in kafasını karıştıracak yanlış değeri yok burada. Üçü de doğru olduğu için Buraya doğru geliyor. Ben burayı biraz boşuna <laughs> hazırlamış gibi oldum çünkü hepsini direkt olarak burada anlattım. Gördüğünüz gibi X O R yani özelveya fonksiyonu gerçekten özel bir fonksiyon. Evet, ilk etapta biraz kafa karıştırıcı olabiliyor ama anladığınız zaman nerede kullanmanız gerektiğini de çözdüğünüzde aslında çok kullanışlı bir fonksiyon olduğunu görüyorsunuz. Burada aslında doğrudan çok yanlış değeri önemli. Eğer bir tane doğru birden fazla yanlışınız varsa bu durumda sonuç doğru olarak geliyor. Çünkü aradığı bir tane doğru. Ama diyelim altı tane veriniz var. Bunlardan iki tanesi doğru, dört tanesi yanlış. O zaman yanlış değeri dönüyor. Çünkü elinizde bir tane doğru yok. Ya bir tane doğrunuz olacak ya da aranan şartların hepsi doğru gelecek ki buradaki sonuç doğru olarak gelsin. Eğitimi beğendiyseniz lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olarak ve imkanınız varsa katıl destekçisi olarak katılırsanız bizi çok mutlu edersiniz. Sonraki videoda farklı bir konuyla görüşmek üzere.